Meydan okuma var. Sizler challenge'ı düştünüz. Aynı renkteki yiyecekleri yirmi dört saat yiyorsunuz. Hadi başlayalım. Hadi Martin'le başlayalım. Vay be, şu kocaman Snickers'e baksanıza. Ha, gerçekten fazla büyük. Onu yiyemiyorum bile. Şimdi ise onu mezuramla ölçeceğim. Tamamdır. Evet. Hiç de sığmayacak. Daha bir şey bulmalıyım. Biliyorum. Samuray gibi ben giyinebilirim. İşe başlayabilirim. Şimdi ise Snickers'ı keseceğim ve küçük küçük dilimleri daha rahat yiyebilirim. Hazır. Bu harikaydı. İşte şimdi rahatça yiyebilirim bu muhteşem Snickers'ı. Evet, çok lezzetli. Ve bu da benim, bu da benim. Oh, hepsini bitirdim. Nancy, şimdi sen. Evet, sorun değil. Her zamankinden daha kolay. Burada Takis cipslerim var. Ne kadar lezzetli. Hmm. Ay, vay canına, biraz acıymış. Ama çok lezzetli. Yine istiyorum. Ay, çok iyi. Neşelendiriyor beni bomba gibi. Hmm. Ay, ay çok acı. Hayır, fazla oldu. Çocuklar, kendimi tutamıyorum. Aman tanrım Nancy, kes şunu. O neden yanmış saçlar kokuyor? Aa, hayır, ben mi yanıyorum? Seni kurtaracağım. Oh, geçti, söndürdüm. Oh hayır, Nancy hala yanıyor. Ne yapacağımı biliyorum. Sandalyemin altında bir kova su vardı. Umarım yardım eder. Ah evet, sonunda. Bu korkunçtu. Takis görünüşe göre o kadar da zararsız değilmiş. Şimdi sırılsıklam oldum. Nasıl bundan kurtulacağım? Tamam, şimdi farklı bir konu. Teşekkürler yardımınız için. Jill, sıra sende. Tamamdır, pembe sakızım Hubba Bubba merhaba. İlk defa bu kadar kocaman bir şey görüyorum. Vay canına, nereye gitti? Tamamdır, çabucak denemeliyim. Ah evet, ne kadar lezzetli. Şimdi hepsini yiyeceğim. Vay canına Jill, bu kadar şey nasıl sığdı sana? Sadece sakızlara bayılırım. Bu yüzden yemesini durduramıyorum. Hmm. Şimdi ise gördüğünüz en büyük baloncuğu şişireceğim. Jill, dursan iyi olur. Bu çok fazla oldu. Ay hayır, patladı. Üzgünüm çocuklar, bilerek yapmadım. Sakızın kalıntılarını çıkarmalıyım. Aa, ne oldu bana? Burnuma ne oldu? Pembe mi oldu? Çocuklar, sizde ise siyah ve mavi oldu. Görünüşe göre bu aynı renkteki yemeklerin bir yan etkisi. Devam edelim, korkmayın.
Yeni bir atıştırmalık geldi. Martin'de siyah burger var. Nancy'de kocaman mavi dondurma ve Jill'de kocaman pembe donat. Her şey çok lezzetli görünüyor. Jill başlıyor. Hadi bakalım, afiyet olsun. Şimdi bu lezzetli çabucak halledeceğim. Bıçak ve çatalları kesiyorum. Ah, ne kadar iştah açıcı. Ah, evet çocuklar, inanın bana bu çok lezzetli. Hepsini benim için olduğu için çok mutluyum. İnanılmaz. Tamamdır, ben bitirdim. Şimdi siz başlayabilirsiniz. Nancy, ben olabilir miyim? Yaşasın. O kadar açım ki bunu iki saniye yiyebilirim. Şimdi ise icabına bakacağım. Eldivenleri takacağım ama başaramıyorum. Oh hayır Jill, özür dilerim. Bilerek yapmadım. Ama şimdi kesinlikle takacağım. Hazır. Hangi taraftan ısırsam onu? Hmm, sanki çok büyük yine. Aa, yine parçalara bölmeliyim. Kahve mi içeceğimi sanıyorsunuz? Hayır, öyle değil. Bu bardağın yardımıyla burgerimi küçük dilimlere keseceğim. Şimdi ise tadına bakacağım. Oh evet, inanılmaz derecede lezzetli ve çok kolay.
Ooh, nice.
Şimdi bir dilim alacağım. Hazır. İşte bu kadar. Oh, yüzümde biraz kaldı. Ben bitirdim, doydum. Nancy, şimdi sen dondurmanı bitir. Tamamdır. Şimdi kaşığı çıkaracağım. Ama aslında bu kaşık çok küçük. Şimdi daha büyüğünü bulmalıyım. Bence bu tam gereken. Tamamdır. Vay canına, çok ağır. Yardım edin. Ah, nasıl oldu böyle? Tüm dondurma şimdi yerde. Hmm, lezizmiş. Teşekkürler Martin. Aa, ay, anneciğim, kulağım siyah oldu. Sende ise mavi. Sende de pembe. Havalı. Kızlar, size bir sihir göstereyim mi? Parmağım vardı, şimdi yok. Ha, nasıl oldu? Yine var. Oh hayır, parmağım nerede? Geri dön. Vay canına. Yeni yemekler geldi. Rengarenk. Soslu göz ve sushi. Harika. Siyah bir cupcake. Bende ise pembe makarun. Ah, çok ağır ama çok mutluyum. Ah, hayır, düşüyorum. Ah, yakala. Ah, teşekkürler. Tamamdır. Hadi tadına bakayım. Ama onu ısıramıyorum. Buldum. Bir dakika içinde geliyorum. Sihirli cilden karate cilde dönüşüyorum. Şimdi dövüş sanatını göstereceğim. Ve iki ya. Hazır. Teşekkürler arkadaşlar. Şimdi bu mükemmel pembe makarunu tadabilirim.
Hmm, nefis. Vay canına Jill, senin bu kadar tatlı bir diş olduğunu bilmiyordum. İçindeki tüm gücü bir şekilde desteklemem gerekiyor. Ve şimdi bu benim güzel vuruşumdu. Makaronum ikiye paylaştı. Aa, hayır dörde sanki. Ben devam edeceğim çünkü duramıyorum resmen.
Hmm.
İşte bu kadar. Ben doydum. Şimdi ise geri dönebilirim. Martin, kendin yiyebilirsin. Harika. Ben de zaten acıkmıştım. Krema ile başlayacağım. Nasıl olmuş? Harika. Çok lezzetli. Kızlar bir şeyler planlıyor sanki. Peki ne yapacaklar? Ah hayır Martin. Başın belada sanki. Yüzün zaten siyah oldu. Yoksa bu krema mı? Bu hiç de komik değildi. Artık her şeyim kirli ve cupcake'im de mahvoldu. Ah, üzerindeki krema hala lezzetli. Sizinle paylaşmayacağım. Bu arada ben de çubukları...
No.
Oh, tutamıyorum. Belki de böyledir.
No.
Hayır mı?
Oh.
Tekrar deneyelim. Tamam öyle olsun. Ben böyle yiyeceğim. İşte bunlar. Oh hayır, düşürdüm. Ya istemiyorum bu çubukları. Onlarsız yiyeceğim. Ellerimle yiyeceğim. Ah evet, çok lezzetli. Parmaklarını yersin. Martin, burnunda krema var.
Ah.
Oh, teşekkürler anneciğim. Merhaba. Nasıl olmuş gözlerim? Vay canına, çok komik. Son tanesi kaldı ve onu böyle parça parça yiyeceğim. Önce jelibonu, sonra ise gözü. Vay canına, bedeni mavi oldu. Bende ise siyah. Jill'de de pembe. Ha, havalı. Vay be çocuklar, bu kez Jill'in pizzası var. Martin'de siyah noodle ve Nancy'de çok tatlı pankekler. Hadi her şeyi deneyin. Vay canına, mükemmel kokuyor. Ve üzerinde yaban mersini var ve ona bayılırım. Harika. Yaban mersini mi istiyorsunuz? Hadi tamam Jill, yakaladın mı? Martin, <laughs> sen yakalayamadın. Şimdi ise ben yakalayacağım. Ah nefis. Bir tanesini de alıyoruz. Baksanıza nasıl yaptım. Herkese gülümse. Ah, <laughs> yakaladım. Sonuncusu kaldı. Vay canına, bu benim için. Şimdi ise size göstereceğim yüzümü. Gördünüz mü, pankek atmamalıydın. Üzgünüm Martin. Sen neden gülüyorsun? Aa, tamam, ben gerçekten noodle'ımı başlayabilirim. Şimdi deneyeceğim.
Ah leziz. O kadar açım ki hepsini bir kere de yemeye hazırım. İşte böyle. Bu çok lezzetliydi. Hayatımın en lezzetli noodle'ı. Vay canına, ne hız ama. Nasıl bu kadar şey sığdı sana? Ah, bu her zamankinden çok kolaydı. Her şeyi bitirdim. Bu yüzden Jill devam edebilir. Hadi. Pekala, ilginç bir şey bulmamız gerekiyor. Ha, evet buldum. Pizzayı daire şeklinde yılan gibi keseceğim. Kimse böyle daha önce yapmamıştı. Bu benim kendi yazarın yolum olacak. Ve şimdi ise tadına bakabilirim. Hmm, ne kadar lezzetli bir şey. Çocuklar, pizzalı marshmallow çok iyi. Sosisten daha iyi. Bu arada böyle yerseniz iki saniyede bitirebilirim. Hmm. Vay canına, elleri pembe oldu. Çok güzel. Vay canına Martin, biz de renklendik. Çocuklar, sizi bekleyen yeni lezzetli yiyecekler var. Jill'in poki çubukları var. Martin'de bir şişe kola. Nancy'de de jelibon adamlar. Her şey havalı görünüyor. İlk kim olacak Nancy? Ben tabii ki hiçbir zaman böyle şey denememiştim. Çok lezzetli ve çok ekşi. Ah, şimdi ise böyle masaya koyacağım ve birer birer yiyeceğim. Acaba böyle ne olacak? Ve son adam. Ay, bu çok ekşi. Tamamdır, süper Jill, şimdi sen. Evet, şimdi tatlı poki çubuklarını yiyeceğim. Ayrıca çilekliler en sevdiklerim. Ah, duramıyorum resmen. Yeah. Aslında biraz daha çilek istiyorum. O yüzden çilek şurubu ekleyeceğim. Ah, evet, nefis bir şey. Ben her şeyi bitirdim ve bu inanılmazdı. Martin, geriye sadece sen kaldın. Yaşasın, şimdi şu kocaman kolayı içeceğim. Fark etmeyeceksiniz bile. Vay be, baksanıza, bu sıvı şeker demek. Ne kadar havalı. Çok tatlı ve kola tadında. Jill, hadi Martin'e bir şaka yapalım. Aynen öyle. Tamamdır. Hey kızlar, bu kadar yeter. Zaten doydum. Ay yeter. Of, bu zordu. Martin, tamamen simsiyahsın. Sense pempembe. Nancy, sen de mavi oldun. Oh, nereye gitti? Jill? Herkes nereye gitti?
Merhaba Nancy. İşte Jill geldi. Ve Martin de burada. İnsan haline nasıl geri döneceksiniz? Benim ilk yardım çantamda tam gereken şeyler var. Renk ilacı. Hadi içeceğiz ve her şey geçecek. Oo, ne oluyor bize? Vay canına, artık normale döndük. Yaşasın. Tebrikler, meydan okumayı geçtiniz. Oley! Nancy, ilk yemeği düşündün mü artık? Tamam, şimdi göreceğiz. Vay be, bu makarna harika bir yemek çünkü onu hazırlamanın pek çok yolu var. E Britney, herhangi bir fikrin var mı? Ah, dikkat et. Böyle giderse tüm makarna yerde olacak. Şimdi biraz beklememiz gerekiyor. Ama görünüşe göre Britney bunu bilmiyor. Ne yapmaya çalışıyor? Makarnayı çimenler gibi kesiyor. Korkunç. Evet, büyükanne, ona bunun nasıl yapıldığını göstermelisiniz. İşte böyle. Biraz sabır ve makarna hazır. Harika. Ne? Buna makarna mı diyorlar? Hayır. Böyle olmaz. Bu makarnaları alıyoruz ve onları çöpe atıyoruz. Ait oldukları yer orası. Şimdi size gerçek profesyonellerin nasıl çalıştığını göstereceğim. Biraz un alıyoruz, bir yumurta, bir tutam tuz ve şimdi gizli bir madde. Haha. Şimdi hamurumuz sıra dışı bir renk kazanacak. Şu güzelliğe bakın. Mükemmel. Şimdi hamuru bir gıda filmiyle örtüyoruz ve bekliyoruz. Gerçek şaheserler zaman ister. Yemek pişirirken beklemek başka bir işkencedir. Ne kadar sıkıcı. Ah, işte zamanlayıcı. Peki sırada ne var şef? Hamurumuzu bir oklava ile açıyoruz. Of, bu kolay bir iş değil. Hey, sorun ne? Ay, yüzümü mü lekeledim? Böyle daha mı iyi? Tamam, harika. Başyapıtımızı hazırlamaya devam etmem gerekiyor. Erişteyi kesiyoruz, biraz daha un ekliyoruz ve gönderiyoruz tencereye. Bay Ahtapot, nasılsınız? Evet, ben de sizi gördüğüme sevindim. Ahtapotlar tam gereken. İşte böyle kızartıyoruz tavada. Biraz krema ekleyelim. Şimdi muhtemelen makarnamızı ekliyoruz. Mamma mia, bu bir sanat eseri. Geriye sadece yemek kaldı. Şu mucizeye bir bakın. Bravo bana. Ne? Ke- ketçap mı? Korkunç. Evet, katılımcılar birbirinden ne kadar da farklı. Hey Britney, ne yapıyorsun? Görünüşe göre makarnası sertleşmiş. Peki şimdi ne yapacak? Hmm, bir fikrim var. Çabuk noodle her zaman hızlıdır. Ve oldukça lezzetli. Ama bu erişte büyük annenin ve şefin makarnasından daha lezzetli olur mu? Şimdi bunu öğreneceğiz. Eh Nancy, yemekleri tatmanın zamanı geldi. Vay canına.
Vay be, bu makarna ilginç görünüyor. Şimdi deneyeceğiz. Bunlar ahtapot mu? İlginç. Ay, korkunç. Bu iğrenç resmen. Tamam. Bu makarna daha lezzetli görünüyor. Şimdi tadına bakalım. Aa, en sevdiğim ketçapım. Evet, nefis. Ama başka bir aday daha var. Vay be, bu benim en sevdiğim baharatlı noodle. Şimdi deneyeceğim. Hmm, tadı ne kadar güzel. Ay, birinin bir bardak suyu var mı? Of, iyiyim iyiyim. Bu çok süperdi. Evet, kazanan bu. Vay be Britney, kazandığın için tebrikler. Bazen kazanmak için çok şey yapmak zorunda değilsiniz. Öyleyse burada ne var? Cips mi? Tabii ki, kim cips sevmez ki? Şimdi katılımcılarımızdan hangisinin bu enfes şeyi en iyi hazırladığını öğreneceğiz. Eğer Britney, ne yapıyorsun sen? Büyük anne şimdi her şeyi gösterecek. Patateslerin özel bir bıçakla temizlenmesi kolaydır. Şimdi patatesleri böyle kesiyoruz. Ocağımızı çalıştırıyoruz ve yağ ekliyoruz. Bol bol koyduk. Gördün mü Britney? Zor bir şey yokmuş. Ay tamam, şimdi deneyeceğim. Vay be. Aa, bu patates kabuğundan yağmur mu? Britney, dikkatli olmalısın. Bu patatesler hiç soyulmuş gibi görünmüyor. Ya bu düşündüğümden daha kolaymış. Süper. Evet, ben gerçek bir profesyonelim. Şimdi böyle. Büyük annem yağı bol bol eklemek gerektiğini söylemişti, hatırlıyorum. Ay olamaz. Kaynar yağ. Sanırım yine her şeyi karıştırdım Britney. Büyük annede ne kadar lezzetli cipsler olduğuna baksana. Peki siz nasılsınız şef? Vay be, neden buna ihtiyacı olsun ki? Bu tür cipsleri daha önce görmediniz. Bunlar benim özel tarifim. İşte böyle çıtır çıtır kabuğu oluşuna kadar kızartın. Ve tabii ki pastasının püf noktası benim özel sosum. Gerçekten şef ateşle çalışmaktan korkmuyordur. Bu tutarlılığa bakın, muhteşem. Ama tabii ki hepsi bu kadar değil. Son dokunuş havada limon dilimleri kesmek hazır. Bon appetit. Vay be. Şef bizi şaşırmaktan asla vazgeçmiyor. Bu koku da ne böyle? Britney cipslerin. Bu ne böyle? Tüm cipslerim yandı. Şimdi ne yapacağım? Yazık ya. Bir çıkış yolu olmalı değil mi?
Aa, peynir tozu mu? Belki de yanmış cipslerin tadını gizleyebilir. Aynı zamanda siyahlığı da gizleyebilecektir. Ne harika bir fikir Britney. Büyükannemin cipsleri de hazır. Pekala, tatma zamanı. Vay canına, ne kadar cips var. Sanki doğum günüm. Hmm, bunlarla başlıyorum. Komik görünüyorlar. Iy, bu tat da ne böyle? Bu iğrenç bir şey. Tamam, bunları deneyelim. Hmm, harika, çıtır çıtır. Vay canına, bu cipsler çok sıra dışı. Burada ne kadar peynir var. Hmm, fena değil. Ama bu cipsler hala daha iyiydi. Evet, kazanan büyük anne hak etti, yaşasın. Üçüncü görevde bizi neler bekliyor acaba? Vay canına, bu pasta. Pasta çok lezzetlidir ancak pişirmesi o kadar da kolay değil. Umarım kahramanlarımız bu meydan okuma için hazırlar. Vay canına, ne kadar malzeme var. Britney kendini zar zor tutuyor. İzle ve öğren torun. Önce kremi alıyoruz. Kekin üzerine böyle sürüyoruz. Şimdi spatula ile yayıyoruz. Böylece krem kekin her tarafını eşit olarak dağıtıyor. Ve sonra unutmayın, pastanın böyle kalp şeklinde olması için bu şekli alıyoruz. Ve sonra da en ilginç şey, çikolatayla süslemeye başlıyoruz pastanı. Ay, nereye gitti bu? Britney, ne yapıyorsun? Neyse, tamam, afiyet olsun. Nerede kalmıştık? İşte bu pastayı süslemek. Çikolataları böyle koyuyoruz. Yanlarından ve üzerinden güzel bonibonlar. Ne kadar rengarenk olursa o kadar güzel. Pasta hazır. Büyükannenin çok güzel bir şey yaptığını şefimiz ne yapıyor? Pasta şefi olmak özellikle ustalıktır ve benim keklerim sanat eserleri hep. Şimdi size restoranlarında hangi pastanın hazırladığını göstereceğim. Ben buna yaz gökkuşağı diyorum. İşte böyle. Hmm, bir şey unuttum. Ah tabii ya. Son dokunuş. Muhteşem pastamızı süslüyoruz. Ve burada güzel krem şanti olacak. Harika. Ah, biliyorum, mükemmel bir şey. Vay be. Büyük anne bile böyle güzellikten memnun. İyi iş çıkardın. Senin işin nasıl Britney? Hey, sakin ol, zavallı kek sana ne yaptı? Evet, Britney her zamanki gibi düzgün davranmıyor. Tamam, asıl önemlisi olan çok çabalıyor. Harika, neredeyse hazır. Çok az iş kaldı. Sadece süslemek kaldı. Böylece kızartıyoruz.
Harika bir rengi oldu. Ve onu dolduruyoruz buraya. İşte dikkat. Vay canına, müthiş bir şeydi. Bu çok etkileyiciydi. Pasta gerçekten harika görünüyor ama görünüşe göre hepsi bu kadar değil. Britney pastanın kenarlarına krema ekliyor. Süper, pekala, afiyet olsun. Vay be, sanki doğum günümmüş gibi yine. Aynı anda üç tane doğum günüm. Bu yakışıklıyı deneyeceğim. Vay be, inanılmaz. Ama diğerlerini de denemeliyim. Bunun rengini sevdim. Bakalım. Hmm, fena değil. Ve sonunda son yarışmacı. Ay ne kadar çok renk var. Vay canına, bunlar benim en sevdiğim bonibonlar. Ham ham ham. Aa, evet, bu çok çok lezzetli. Hmm. Peki hangisini seçmeliyim? Pekala. Gökkuşağı pastası kazandı. Şefimize tebrikler. Ve son tur. Vay be, bu sıcak çikolata. Ben bayılırım. En sevdiğiniz içecek hangisidir? Bunu yorumlarda yazın. Belki bir sonraki videoda kahramanlarımız en sevdiğiniz içeceği hazırlayacaklar. Tamamdır. Kakaoyu ekliyoruz sıcak süte ve oraya çikolata gönderiyoruz. Ve şimdi her şeyi iyice karıştıralım. Ve elbette en iyi bardaktan içilmesi gerekiyor. Bu ne kadar tatlı ama bir şef için bu çok kolay görünüyor. Şimdi en lezzetli sıcak çikolatanın nasıl hazırlandığını göreceksiniz. Tamam, bir kaşık krema alıyoruz. Çırpılmış krema ekliyoruz. Ve tabii ki marshmallow. Ve her şeyi karıştırıcıya gönderiyoruz. Ama önce tarçın ekliyoruz. İşte bu hazır. Ne güzel. Ve Britney ne yapıyor acaba? Vay canına, görünüşe göre sıcak çikolatasını nasıl dekore edeceğine dair bir fikri var. Çikolatalı şurup ve bonibonlar harika ama hepsi bu kadar değil. Son dokunuşlar ve bunlar lezzetli tatlı bebekler. Görünüşe göre çok güzel. Aferin Britney. Hadi denemek zamanı. Vay canına. Tamam, önce bunu denemek istiyorum. Hmm, ne kadar zengin bir tadı var. Şimdi de şunu. Aa, ne tatlı bir bardak. Büyük anne, bu çok tatlı. Tamam, deneyelim. Ee, evet, çok da iyi değil aslında. Ve son katılımcı. Hmm, yani çok da güzel olmadı. Sanırım kimin kazandığını biliyorum. İşte bu içecek. Tebrikler Britney. Tüm katılımcılar harika iş çıkardılar.